Hayatımız her gün biraz daha zorlaşıyor. Her güne yeni zamlarla uyanıyoruz. Temel ihtiyaçlarımızı, çocuğumuzun okul, bebeğimizin bez ve mama masraflarını, yaşadığımız evin kirasını karşılayamaz olduk. Kışın kapıya dayanması ile elektrik, doğalgaz faturaları kabusumuz yeniden başladı. Ülkeyi yönetenler yıllardır memurlarla toplu sözleşme yapıyoruz. Memuru emekliye enflasyona ezdirmiyoruz diyorlar ama her seferinde maaşlarımızı TÜİK enflasyonuna göre hatta bunun da altında artırıyorlar. Bugün TÜİK rakamlarına göre yıllık enflasyon %83.5 ama bizim gerçekte yaşadığımız hayat pahalılığı bunun en az iki katıdır değerli dostlar. Maaş artışlarımız sanal TÜİK enflasyonuna göre hem de 6 ay geriden yapılıyor. Yapılan sözde artışlar da daha cebimize girmeden adaletsiz gelir vergisi dilimleriyle geri alınıyor. Mali, sosyal, özlük haklarımız ve her geçen gün geriye doğru gidiyor. Güvencesiz istihdam politikaları sonucunda çalışma yaşamında onlarca parçaya bölünmüşüz. Sevgili kamu emekçileri, değerli dostlar, artan yoksulluğumuz ve ağırlaşan yaşam koşullarında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2023 bütçesi şu an görüşülüyor. Maaşlarımızdan ödeyeceğimiz vergilere, yararlanacağımız kamu hizmetinden faturalarımıza kadar hayatımızın her alanı bütçeyle belirleniyor. Bütçeyi oluşturan hem dolaylı hem de dolaysız vergiler bizlerden, halktan toplanıyor. Tüm vergi yükü bizim halkın omuzlarında. Ama bizden toplanan vergiler bize ne insanca yaşamaya yetecek bir ücret ne de yol, su, elektrik olarak dönüyor. Zenginlere, patronlara muafiyet, istisna, teşvik, vergi indirimi, vergi affı, vergi barışı olarak aktarılıyor ne yazık ki. Yıllardır adeta birbirinin kopyası sermayeden yana bütçelerle oyalanıp duruyoruz değerli dostlar. Kamu emekçilerinin, emeklilerin, işçilerin, gençlerin, kadınların, halkın bütçe hakkı yok sayılıyor. Bugüne kadar biz emekçilerin emekten, halktan yana bütçe talebi, bütçe imkanlarımız kısıtlı denilerek görmezden geliniyor. Ülke biz çalışanlar için bir asgari ücretliler ülkesine dönüştürülmüştür. Değerli dostlar, 2023 bütçesinde de halkın sırtındaki vergi yükü ağırlaşıyor. Başta eğitim ve sağlık hizmetleri olmak üzere kamu hizmetlerine bütçede ayrılan pay azalırken faize, kur korumalı mevduata, müşteri garantili şehir hastanelerine, yol, köprü, havaalanı, tünel inşaatı müteahhitlerine yani beşli çeteye sermayeye aktarılan pay artıyor. Tüm kamu emekçilerini sermayeye değil, halktan, emekten yana bütçe talebini yükseltmeye, ortak mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Bir saniye, alkışı bir alalım.
Evet arkadaşlar, bordrolarımızı yakıyoruz. Bu mesajın doğru anlaşılması lazım.